Değerli izleyenler merhaba. Gezgin Adam Dergisi Web TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki siyaset gündemi programımızın konuğu Saadet Partisi Manavgat İlçe Başkanı Sayın İlhami Demiral. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Başkanım, öncelikli olarak Gezgin Adam Dergisi ailesi olarak bizi kırmayıp da bu yoğun gündemde ve çalışma ortamınızda bize zaman ayırdınız, programımıza geldiniz. Ben öncelikli olarak bundan dolayı teşekkür ediyorum. Ve bu konuda da şunu söylemek istiyorum. Biz Gezgin Adam Dergisi ailesi olarak Manavgat'taki siyasi partilere sıklıkla davet gönderiyoruz. Buyurun gelin sizleri ağırlayalım. Memleket meselesi hakkında, Manavgat meseleleri hakkında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın, Manavgatlara ulaştıralım diye. Ancak tekliflerimize hiç olumlu yanıt gelmiyor. Siz sağ olun, kırmadınız, geldiniz. Ben öncelikli olarak özgüveninizden dolayı, geldiğinizden dolayı bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu hafta da Türkiye ve Manavgat gündemindeki konularla ilgili sizlere bazı sorular sormak isteyeceğiz.
Evet.
Sizi tanıyoruz. İçtenlikle ve samimiyetle de sorularımıza yanıt vereceğinizi biliyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
İnşallah. Evet, öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için Gezgin Adam dergisine teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Gerçekten Manavgat'ta bu gerekliydi. Bu açığı görüp kapattığınızdan dolayı da gerçekten ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. İkinci olarak da Manavgat'ın gündemine dair önemli konuları gündeme getirdiğiniz için, Manavgat halkına katkıda bulunduğunuz için Manavgat halkı adına ve teşkilat adıma tekrar teşekkür ediyorum. Tabii ki sizin davete biz icabet etmek zorundayız. Neden etmek zorundayız? Biz siyasi partiler olarak toplumun sözcüleriyiz. Özellikle muhalefet parti ilçe başkanları toplumun sıkıntılarını yerelde ve genelde ne sıkıntılar yaşıyorsa bu sıkıntılar dile getirerek hükümetin ve yerelde belediyenin yapması gereken şeyleri yol gösterici olarak telkinde bulunarak halkın sözcülüğünü yapması gerekmektedir. Ama maalesef tabii bu pandemi süreciyle de alakalı ama 18 yıldır Türkiye'de gelinen noktada milletin sesi kesilmiş durumda. Daha doğrusu cesaret edip konuşabilenler yok. Ama biz Saadet Partisi olarak Erbakan Hoca bize öyle bir eğitim verdi ki nerede bir zulüm varsa zalimin karşısında mazlumun yanında olmaya, dinine, mazlumun dinine, ırkına bakılmadan mazlumun yanında olmayı bize öğretti. Elhamdülillah. Kendisinden Allah razı olsun, mekanı cennet olsun.
Sayın Başkanım, isterseniz tam bu zulüm konusundan başlayalım.
Evet.
Şimdi malum Filistin'de Ramazan'ın son günlerinde, özellikle de bayram günlerinde şiddetlenen bir İsrail saldırısı oldu. Daha doğrusu İsrail terör devletinin saldırıları oldu.
Ve Türkiye'nin dört bir yanında da bu konuyla ilgili bir takım etkinlikler düzenlendi, protesto gösterileri düzenlendi. Bildiğim kadarıyla siz de Saadet Partisi Manavgat Teşkilatı ve bazı sivil toplum dernekleriyle beraber bir takım tepkisel hareketlerde bulundunuz. Manavgat halkında bu konudaki bilinci yeterli buluyor musunuz? Yeterli katılımlar geldi mi? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'na, bizim mecliste biliyorsunuz bir tek milletvekilimiz var. Sayın Abdülkadir Karaduman Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çünkü Uygur zulmü ve İsrail zulmünü en çok gündemine alan milletvekili ve genel başkanlarımız var. Allah kendilerine razı olsun. Bunu kendi partim diye demiyorum ama gerçekten yani zalimin zulmünü haykıran iki tane adamımız var.
Evet.
Şimdi biz Manavgat'ta yerel olarak da biz Saadet Partisi, ben Saadet Partisi Manavgat İlçe Başkanı olarak her zaman nerede bir zulüm, haksızlık varsa hep karşısında durmayı benimsemişimdir. Ve nerede bir hata varsa uyar, yani ister yerelde ister genelde uyarı tepkimizi göstermişizdir.
Evet.
Buna istinaden şimdi Manavgat'ta geçenlerde yaptığımız İsrail zulmüne karşı yapılan konvoyda şunu gördük. Gerçekten binaların dışarına, balkonlarına çıkıp destek veren halkı gördük. Bu bizim için çok iyiydi. Mutlaka önden giden, halkı uyandıran bir uyanık olması lazım.
Evet.
Biliyorsunuz şöyle bir söz var. Bin uyuyan uyandırmak için bir tane ayık yeter.
Evet.
Biz o görevi yürütüyoruz.
Maşallah.
Evet. Şimdi Manavgat'ta toplumun tabii buna bakış açısı. Bazı arkadaşlar diyor ki işte Filistin şöyle etmiştir, işte Ermenistan'ı tanımıştır. Ben buna katılmıyorum sayın arkadaşlar. Şimdi Mescid-i Aksa bizim kutsalımızdır. Biz orayı verirsek sırada İstanbul vardır, Kabe vardır.
Evet.
O yüzden Mescid-i Aksa biz Müslümanların, ümmetin kırmızı çizgisidir.
Evet.
Yani buna istisnasız destek vermek lazım. Şimdi Uygur Türklerin konusunda da ona da geleceğiz inşallah. Biz baştan beri en çok tepkiyi gösteren, Çin'e tepkiyi gösteren biziz.
Evet.
Bizim milletvekilimiz Abdülkadir Karaduman kaç defa Uygur Türkleriyle birlikte, Türkiye'deki temsilcileriyle birlikte basın açıklaması yaptı. Ama maalesef iktidardan aynı desteği göremiyoruz.
Peki Saadet Partisi Manavgat İlçe Teşkilatı olarak Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine karşı yapılmış olan zulme karşı Manavgat'ta önümüzdeki günlerde ne yapmayı planlıyorsunuz?
Şimdi biz diri bir teşkilatız.
Evet.
Türkiye'de 5. 6. parti olsak da Türkiye'de en diri, en zinde teşkilat olan Saadet Partisi'dir.
Evet.
Yani biz asla seçimler bizim için baz değildir. Biz hep diri oluruz. Seçim dönemi de her vakit ayakta oluruz. Yani Harekete geçiyoruz dediğimiz andan itibaren Türkiye'nin her tarafını hareketlendirebilecek bir teşkilatız.
Evet.
O yüzden Manavgat'ta da Uygur Türklerine karşı yapılan zulmü Türkiye genelinde ve Manavgat'ta da inşallah gelecek günlerde büyük kaymakamlıktan izin alabilirsek konvoy olsun, basın açıklaması olsun inşallah yapacağız ve bütün siyasi partileri ve bütün STK'ları yanımızda görmek istiyoruz.
Peki bir şey sormak istiyorum. Yani bu konuda öz eleştiri de yapabilirsiniz. Kendisini milliyetçi çizgide tanımlamış olan siyasi partiler sizce, sadece Manavgat için sormuyorum bunu, ülke geneli için soruyorum. Doğu Türkistan'da yapılmakta olan zulme karşı verdikleri tepkiyi yeterli buluyor musunuz?
Yeterli değil. Ben hiçbir zaman için gerçek manasıyla bir tepki gösteren bir zannedersem Meral Akşener Hanım bir Uygur Türk kızımızı çıkarıp basın açıklamasında bir konuşma yaptı. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Yani diğer siyasi partilerde herhangi o milliyetçi geçinen arkadaşlarda herhangi bir tepki olmadı.
Evet. Yok. Zaten yerel bazda da pek göremiyoruz.
Yok maalesef. Neden? Neden? Çünkü Uygur Türkleri şimdi hükümet ortak.
Evet.
Ortak olunca hükümetin programı Çin'le beraber iş yapmaya yönelik olduğu için galiba siyasi bazı şeylerden dolayı kendilerini o açıklama, o zulme karşı çıkarlarsa ilişkiler bozulacak şeyiyle maalesef sessiz kalıyorlar.
Evet. Endişesi.
Ya bu da tabii ümmeti ve Türk milletini, Müslüman Türk milletini üzüyor.
Evet. Evet.
Çünkü hükümetler niçin vardır? Halkın sözcüsüdür. Halkın niye oy veriyor?
Evet.
Hükümetlere halkın istediği şekilde icraat yapsın diye oy veriyor.
Orada şöyle üzücü bir taraf da var Sayın Başkan. Şimdi Filistin'deki zulmü canlı yayında bile görebiliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Filistin'e yardım da gönderebiliyoruz. Filistin'deki her şeyi öğrenebiliyoruz ama Doğu Türkistan'da zulüm öyle bir noktaya ulaşmış vaziyette ki yani oradan haber almak da ayrı bir mesele. Zaten oraya yardım göndermek hiçbir şekilde mümkün değil. Dolayısıyla da Doğu Türkistan konusunda resmi kurumların çok daha hassas davranması gerekirken bu hassasiyet sizin de işaret ettiğiniz gibi görünmüyor. Halkta bir hassasiyet var ama devlet merkezinde gerekli bir hassasiyet gösterilmiyor. Bunu sadece devlet ile Çin hükümetleri arasındaki ticari ilişkilere mi bağlıyorsunuz?
Şimdi tabii ki bu borç alıp verme gibi bazı tam detayını bilmesek de kulağımıza duyumlar geliyor.
Evet.
Şimdi ben Deniz Çin'de 12 gün kaldım.
Evet.
Çin'de yaşayan Uygur Türklerinin ne halde yaşadığını da gördüm. Adamlar zeminlerde, sığınaklarda işler yapıyor.
Evet.
Neden? Çin polisi gördüğü zaman hemen orada da zulmedecek diye korkularından.
Evet.
Yani Çin Uygur'da asimile yapıyor. Bu çok önemli.
Evet.
İnsanlar, Müslüman Uygur Türk kadınlarına Tecavüzde bulunuyor. Bu çok önemli. Erkeklere zulmederek, işkence ederek öldürüyor. Ha bunu biz nereden görüyoruz? Bunu biz Çinlilerin paylaşıp Amerika'nın kontrolündeki sanal medyadan düşenlerden görüyoruz. Gördüğümüz bu. Ama buzdağının arkasında daha çok büyük işkenceler var.
Evet.
Buzdağının arkasında çok büyük daha ne haber alınabiliyor, tutukladıkları adamlardan toplama kamplarına götürdükleri insanlar neler yaptıklarını kimsenin haberi yok.
Evet, yani Kürşat hikayelerini sürekli anlatan insanların artık bir Kürşat gibi bu işe müdahale etmesi gerektiğini mi söylüyorsunuz Sayın Başkanım?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Sayın Başkanım, biraz Uygur ve Filistin konusunun dışına çıkacak olursak malum Manavgat'ta gündemi meşgul eden bir devlet hastanesi krizi var. Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri muhtelif seçim dönemlerinde 500 yatak kapasiteli hastanelerin açılacağına dair bir takım müjdelerde bulunmuştu. Ancak yatırım planına baktığımızda 500 yataklı hastanenin yalan olduğunu gördük ve 200-300 kişilik bir hastanenin kurulacağını öğrendik ve bununla ilgili herhangi bir fiili çalışmada ne yazık ki hala başlamadı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle Manavgat'ta verilen birçok vaat var ve gerçekleşmedi. Biz bunun takipçisiyiz Saadet Partisi olarak. Şimdi Manavgat'ta 2019 yerel seçimlerinde Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu gelip 500 yataklı bir hastane sözü verdi.
Evet.
Bir ikinci olarak da 2020'de geçenlerde Antalya, AK Parti'nin Antalya İl Kongresi'nde Sayın Cumhurbaşkanımız 300 yatak, bunu 300 yatağa indirerek Manavgat'ta bir müjde verdi.
Evet.
Geçen haftadan birkaç gün önce de Sayın Sağlık Bakanımız Antalya'ya ziyarette bulunarak bu konu hakkında Sağlık Bakanlığı'nın çalışma yürüttüğünü söyledi.
Evet. Evet. Hı hı.
Yalnız Manavgat halkı ve Manavgat'taki basın, STK'lar ve siyasi partiler bu konu hakkında herhangi bir bilgiye sahip değil. Neden?
Diğer ilçe başkanlarından bir tepki geldi mi?
Maalesef, maalesef. Şimdi Manavgat sahipsiz gibi bir durum var. Ama biz Manavgat'a sahip çıkacağız Saadet Partisi olarak.
Evet.
Bir ikincisi hastane konusu. Manavgat Antalya'nın en büyük coğrafi alanına sahip olmasına rağmen 253 milyon 253 bin nüfusa sahip olmasına rağmen yani pandemi dönemini bahane ederek yatırımları kısanlara ben şunu söylüyorum.
Evet.
Yani Alanya'ya veriyorsunuz her türlü şeyi.
Evet.
Alanya'nın arazisi yok ki. Tamam nüfus fazla ama arazisi yok.
Evet.
İkincisi Seydişehir'e çok büyük bir hastane yapıldı. Seydişehir'in nüfusu Manavgat'ın 4'te biri, 5'te biri.
Evet.
Ha yapılmasın demiyoruz.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Seydişehirli hemşerilerim kızmasın, yapılmasın demiyoruz. Ama hizmette adaleti sağlamak lazım.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani Manavgat mesela pek çok alanda hep üvey evlat muamelesi gördüğünü söylüyorsunuz.
Şimdi Manavgat'ta 3 tane milletvekili var.
Niye?
Bak bu üç milletvekili Manavgat'ın yararına olan hiçbir işte göremiyoruz. Maalesef. Bunu Manavgat halkına söylüyorum. Ya size hizmet etmeyecek insana niye seçiyorsunuz?
Niye seçiyorlar? Sizin kanaatiniz ne?
Yani ben de anlamıyorum. Yani Manavgat'ın halk hakkına sahip çıkmayacak, Manavgat'ın hakkını savunmayacak, Manavgat'a yatırım yapacak hem hükümetin içinde hem muhalefet. Ya niye seçiyorsunuz bu insanları? Denemişsiniz. Denenmişi niye deniyorsunuz tekrar?
Evet.
Ben bunu soruyorum halka. Ve ikincisi Manavgat'ta mesela hayvan pazarı açılacak. Ya Manavgat'ta o kadar çiftçilikle uğraşan arkadaşımız var. Hayvanlarını satmak için gidiyor daha Burdur pazarına, Antalya'nın değişik yerlerine hayvan satmak için orada işini gücünü bırakıp gidiyor. Ya ne gerek var kardeşim?
Evet.
Açın şuraya bir hayvan pazarı. Zannedersem Manavgat Belediye'miz bakanlığa müracaatını yapmış. Yer tahsisi konusunda. Bu tahsisin cevabı bekleniyor. Yani niye bekletiyorsunuz kardeşim? Manavgat'ın cezası ne? Bunu soruyorum ben hükümete. Yoksa Manavgat'a gerçekten ceza mı verdiniz? Geçen yıl oldu. Biliyorsunuz Ulalan konusunda 3 golf sahası 3000 dönümlük araziyi 4 kişiye tahsis ederek 750'şer dönüm Manavgat halkına sorulmadan orada bir işlem gerçekleşti.
Evet. Golf sahası.
Yani biz 80 bin imza toplayarak Ulalan platformu olarak 80 bin imza toplayarak bunu Manavgat halkı tepkisini gösterince şimdi rafa kaldırdılar ama
Peki bir şey soracağım o platformla ilgili. Orada mesela bu işe en çok destek veren Saadet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi mi oldu? Diğer partilerden destek?
yok. Burada bütün istisnasız bütün sivil toplum kuruluşları, AK Parti haricinde bütün siyasi partiler bu platformun içindeydi ve destekçisiydi.
AK Parti'nin iktidarda küçük ortağı Milliyetçi Hareket Partisi de var mıydı?
Vardı. Vardı. Buradan Numan Başkan'a teşekkür ederim.
Yani o zaman şöyle bir şey mi var? Yani pek çok siyasi parti, Adalet ve Kalkınma Partisi temsilciliği hariç ortak hareket isterse takınabilir.
Aynen, aynen öyle. Bir ikincisi tam bu dönemde o dönemin iktidar Manavgat İlçe Başkanı Elimoğlu dedi ki Manavgat'a doğalgaz getiriyoruz.
Evet.
Yani milletin kalbine su serpmek için. Tabii ama o gün söyledi ve kapandı. Manavgat hala doğalgaz bekliyor.
Evet.
Yani bu bir tane iki tane değil. Üçüncü, dördüncü olarak da çevre yolları yok orada.
Evet.
Şimdi Evrenseki Gündoğdu, Çolaklı'nın üstünden dolanıp Oymapınar Barajı'nın altından geçip Akseki yoluna kaçıp çevre yolu var.
Evet.
Bunu da halkımız bilmiyor. Bu plan alınalı 3-4 sene oldu aslında ama hiçbir icraat yok.
Evet.
Yani bütün yatırımlar şu anda Manavgat'a gerçekten kısılmış durumda.
Halbuki milyarlarca dolar paranın ülke ekonomisine kazandırılmasında Manavgat öncü bir rol oynuyor. Çünkü turizm sektörü inanılmayacak derecede gelişti. Ama buna rağmen bunun karşılığı olan yatırım payını alamıyor.
Ya kesinlikle alamıyor. Şöyle yani aslında İller Bankası var.
Evet.
İller Bankası illerden ve ilçelerden elde edilen gelirin belli bir kısmını ilçe yatırımına ayırmak zorunda. Ama bu arkadaşlar geleli maalesef bu ortadan kalktı.
Kalktı.
Ya her şeyde adalet olmadığı gibi bu işte de adaletin olduğunu zannetmiyorum.
Sayın Başkanım, süremizin sonuna doğru gelmeye başladık. Son olarak ben size şunu sormak istiyorum. Bu pandemiden dolayı yaklaşık 14 aydır Turizmle ilgilenen Manavgat esnafının ister küçük ister büyük ölçekte fark etmez çok ciddi sıkıntıları var. Ben bir basın toplantınıza da katılmıştım. Orada siz maddeler halinde hükümetten bir takım taleplerde bulunmuştunuz Manavgat esnafına kulak verilmesi hakkında. Bu konuyla ilgili olarak son olarak ne söylemek istersiniz?
Evet, Manavgat bazında düşünürsek esnaf kardeşlerimizin bir sürü sıkıntıları var.
Evet.
Turizm sektörünün bir sürü sıkıntıları var. Biz buradan hükümete çağrıda bulunuyoruz. Yani belki bizim burada yaptığımız şeyleri diğer siyasi partilerin ilçe başkanları da genel merkezlerine bildirirler ve haftalık basın toplantılarında gündeme alırlar da Manavgatlı'nın ya da turizm esnafının bir nebze olsun yaralarına merhem oluruz diye bu şeyleri, uyarıları yapıyoruz inşallah.
Evet. Evet Sayın Başkanım, son olarak artık süremizin sonuna geldik de. Sayın Başkanım, siz düzenli olarak basın açıklaması yapıyorsunuz. Sizi takip etmek isteyen Manavgatlı yurttaşlarımız sizi hangi mecralardan takip edebilirler?
Biz YouTube'da varız, Twitter'da, Instagram'da ve Facebook'ta bütün sanal mecranın tamamında resmi olarak Saadet Partisi İlçe Başkanlığı'nın şeyi vardır. Bizi Saadet Partisi İlçe Başkanı olarak YouTube'dan bütün vatandaşlarımıza buradan istirham ediyorum. Abone olsunlar, bizi takip etsinler. Ki Manavgat'ın gündemine dair ne çalışmalar yaptığını haberdar olsunlar diyorum.
Evet, sevgili izleyenler, Saadet Partisi Manavgat ismiyle Twitter, Instagram ve YouTube'da faaliyet gösteriyorlar. Sayın Başkanımıza ben programımıza katıldığı için çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Önümüzdeki hafta yine sizi ağırlamak istiyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Mümkün mü?
Allah izin verirse.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, önümüzdeki hafta Siyaset Gündemi programında yeniden görüşmek dileğiyle. Esen kalın.